Merhaba, ben Marmara Üniversitesi Bilgi ve Belge Yönetimi üçüncü sınıf öğrencisi Buse Kara. Aynı zamanda Bilgi Yönetimi Kulübü Başkanıyım. Bugün Emine Koçullu'da bir kütüphane kurduk. Emre Hasan Akbayrak anısına kurduk. İlkokul seçtik çünkü ağaç bile yaşken eğilir diyerekten çocuklarımıza kitapla tanışmalarını sağladık. Sadece kitapla tanıştırmadık. Kütüphanenin üçüncü mekan olması açısından çalışmalar yaptık. Boyadık, süsledik ve açılışa hazır hale getirdik. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Herkese merhaba, ben Rana Kurtçuoğlu, Marmara Üniversitesi Bilgi ve Belge Yönetimi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, Bilgi Yönetimi Kulübü Başkan Yardımcısıyım. Ee, hep birlikte kulüple birlikte, ekibimizle güzel bir kütüphane kurduğumuzu düşünüyorum. Umarım e, bütün çocuklar verimli bir şekilde kullanabilir. Ee, bence çok güzel bir proje oldu.
Ben Rabia, üçüncü sınıf öğrencisiyim. Burada çok güzel bir kütüphane kurduk çocuklar için. Ee, İnşallah güzel kullanırlar, işlevini bulur <laughs> kütüphane.
Merhaba arkadaşlar, ben Bilgi Belge Yönetimi öğrencisi Zeynep Rana'dan üçüncü sınıfım. Kulüp olarak bu kütüphane için yaz ayından beri çok uğraşıyoruz. Umarım öğrenciler de hak ettiği değeri <laughs> verir, güzelce kullanırlar. Onlar için çok uğraştık. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Kulüp arkadaşlarım olmak üzere başkanımız ve diğer hocalarımız olmak üzere herkese teşekkür ederim. Bu kadar.
Merhaba, ben Marmara Üniversitesi Bilgi ve Belge Yönetimi üçüncü sınıf öğrencisi Melek Bülbül. Arkadaşlarımla birlikte bu kütüphaneyi açtığımız için çok mutluyuz. Umarız öğrencilerin kütüphaneye olan ilgisi gün be gün artarak devam eder. Bu sayede de kütüphaneyi sürdürülebilir kılarız.
Herkese merhaba, ben Aslı Özdemir. Marmara Üniversitesi Bilgi ve Belge Yönetimi bölümünde üçüncü sınıf öğrencisiyim. Emine Koçulu İlkokulu'na çocuk kütüphanesi açtık kulübümüzle ve umarım tüm çocuklara fayda sağlar. Çok güzel bir kütüphane oldu. Herkes için hayırlı olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben İkbal Irmak, Marmara Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bilgi Yönetimi Kulübü'nde denetim kurulu üyesiyim. Burada Emine Koçulu İlkokulu'nda bir kütüphane kurma çalışması yaptık. Hep birlikte çok emek verdik, çok zevk alarak yaptık. Umarız çocuklar da aynı şekilde buraya zevkle gelirler, burada güzel vakit geçirirler. Temennimiz bu şekilde. İnşallah daha güzel projeler de yaparız. Başkanıma ve tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Meryem, Bilgi Belge Yönetimi ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, arkadaşlarla, kulüp yönetimiyle birlikte çok güzel bir kütüphane kurduk. Özellikle bir okul kütüphanesi olması çok anlamlı bizim için. En önem vermemiz gereken kütüphanelerden birisi okul kütüphaneleri. Bu yüzden çok mutluyuz. Ee, keyifli bir süreç geçti. Teşekkür ederim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Marmara Üniversitesi ikinci sınıf öğrencisi Ayşenur Soyuk. Ee, bu e, kul- e, kütüphaneyi kulüp olarak hepimiz birlikte çok emek vererek kurduk. Umarım öğrenciler de çok severek kullanırlar. Teşekkürler.
Merhaba, ben Mümin Barış Korkmaz. Bilgi ve Belge Yönetimi ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, buralara gelmek hiç kolay olmadı tabii.
Bu sürecin başından sonuna kadar e, şahit olmak bizim için büyük bir deneyim. Aynı zamanda çok da güzel bir hatıra. E, yani bana göre kütüphanenin iyisi kötüsü olmaz ama kitapların olduğu her yer her zaman güzel ve özeldir. E, tabii daha da güzelleştirebilmek bizlerin elinde. E, umarım buradaki kardeşlerimizin hayatlarına ufak bir dokunuş yapabiliriz. Emeği geçen herkesin eline koluna sağlık.
Herkese merhabalar. Ben Gizem Bektaş, Bilgi ve Belge Yönetimi bölümünde ikinci sınıf öğrencisiyim. Bilgi Yönetimi Kulübü ailesi olarak güzel bir kütüphane oluşturduk. Umarım öğrenciler de eğitim öğretim hayatları boyunca yararlanabilirler en iyi şekilde.
Merhaba, ben Marmara Üniversitesi ikinci sınıf öğrencisi Betül. Hep beraber burada Bilgi Yönetimi Kulübü ile birlikte güzel bir kütüphane kurduk. Umarım tüm çocuklara faydalı olur.
Herkese merhaba, ben e, birinci sınıf öğrencisi Ravza Metindoğan. E, ilk senemde böyle güzel projede olduğum için çok mutluyum. E, çok güzel emekle ve çok güzel e, işbirliğinde yaptık her şeyi. E, umar- umarım çocuklar da çok güzel bir şekilde kullanabilirler.
Herkese merhaba, ben Ayşenur Demirel. Marmara Üniversitesi Bilgi ve Belge Yönetimi birinci sınıf öğrencisiyim. Bu kütüphanede emeğim geçtiği için çok mutluyum.
Herkese merhaba diye başlayayım.
Şey yapayım mı? Klaket. Meryem Çağlar birebir.
Çay.
Ama öyle dersen. <laughs> Tamam, kesersin.
Hazır olunca başlık.
Bilgi Yönetimi Kulübü'nde yönetim kurulundayım. Emine Koçullu'daki kurduğumuz kütüphane benim e, hayatımdaki ilk kütüphane oldu. Ama
Atarsınız bizim kütüphanemizi.
İyi ki doğdun Muzaffer.